Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şampiyonluk mücadelesini tamamlayacağız. Evet, yanlış duymadınız, şampiyonluk mücadelesi. Hemen başlayalım. Hızlı bir şekilde lafı kesmeden hemen başlamak istiyorum. Mücadelede müthiş ödüller var. Şimdi başlıyoruz. Evet, şu an mücadelede olduğumuz için yıldız gücü verdi ama normalde bunlar bende yok. Al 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 bakalım gölge desteği. Öldürdük. Al bakalım. Şu anlık iyi gidiyoruz arkadaşlar. Al bakalım, al. Al bakalım, al dedim sana. Ölmesi lazım hepsinin. Aa. Aa. Evet, hala çok iyi. Cancı arkadaş bu. Yo, saldırı mı? Evet, saldırı. Şu an gördüğünüz, evet, saldırı. Öldürdük, çok güzel ilerliyoruz. sekiz tane. Aha, ah, no. Evet. Müthişiz arkadaşlar. Gölge desteğim de gitti. Ama saldırıcı şu an yanımda. Git saldır ona. Ha, ha, ha. on bir tane topladım. Geriye gidip. Evet. Yaşasın. dört, üç, iki, bir ve kazandık arkadaşlar. Birinci maçımız gayet güzel bir şekilde zaferle sonuçlandı arkadaşlar. Çıkış diyorum. Evet. Birinci zafer ödülün savaş kutusu diyor. Açtım. Bir şey çıkmadı. Ama sıkıntı yok. Şu an birinci aşamadayız. Biri bitirdik ve ikinciyi yapıyoruz. Bu arada rozet de var. Çok güzel. Birinci aşamanın sonunda bir rozet veriyor. Ve girdim. Evet. Gayet güzel ilerleyeceğimizi düşünüyoruz. Düşünüyorum tabii ki de. Düşünüyoruz demeyeyim. Bilmiyorum çünkü. Ha ha. Evet, şöyle bir olayımızı koyalım. Hı. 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 Evet, gayet güzel. Gayet güzel. Al bakalım. Al bunu. Aa, hop balam. Bum. Bum. Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar. sekiz. Al bakalım, al bakalım. Ah. Boom. Evet. Hayır, alın bunu lütfen. Hayır, hayır, kaybetmememiz gerekiyor. Hayır. Ah, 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 ah. Hadi. Hayır. Kaybetmek istemiyorum. üç tane yenilgi hakkımız var. Burada kullanmak istemiyorum o hakları. Hayır. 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 Arkadaşlar. Birinci yenilgi hakkımızı kaybettik. Ama canımız sağ olsun. Hasar arttırıcı, arttırıcının menzilini yüzde oha. Kilit hasarını yüzde on beş daha ekstra arttırır. Çok güzel. Ve ekstra kilidi on sekiz mermi atar. Şunu kullanacağım. Hileli fişek. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Mesela kendi base'inize onu koyduktan sonra elmasları alıp direkt base'e ışınlanabilirim. Müthiş olacak. Base'e koyup elmasları alacağım ve base'e ışınlanacağım. İlkten bir yüz hasarı verdi bana. Ah. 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 Şuraya atıp bu şekilde gidiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Al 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 al. Hayır arkadaşlar, hayır. Hayır, bunu kazanmak zorundayız.
Hayır. Tekrardan maçı kaybettik. Bari.
Oynayamazsın ki. Esra teyzeme diyoruz.
Arkadaşlar, videoyu açmayı unutmuşum ve şampiyonluktan da sadece bir zafer alabildik. Çok zor arkadaşlar. Siz inşallah kazanırsınız. Siz kazanırsınız. Size inanıyorum. İnşallah da kazanırsınız arkadaşlar. Şimdi biraz görev yapalım. Daryl'da görevimizi yapalım. Ee, çift hesaplaşma görevi yapacağım. Çift hesaplaşmada da görev var. Daryl'da da var. Evet, şu rozeti de çok sevdim arkadaşlar. Şampiyon mücadelesindeki rozeti alabilsem çok güzel olurdu. Squeak saçma sapan yerlere atıyor. Hadi bizim adam. Hadi lan. Bizim adam. Hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam, tamam. Çok iyi. Bum. Sıkıntı yok bizim adam. Geldi arkadaşım. Hayır, Aslan Ali. Bu iyi oynuyor. Ali de harbi aslan. Adam iyi oynuyor. Hayır hayır, Squeak ölme. Lan. O Squeak'in yanına gidip öldürebilirsem çok güzel olur. Ama Piper var. Aa, Piper'ın yanına gitsem öldürürüm. Hayır. Tamam, Piper'ı öldürdük. Biz şu Squeak'i öldürsek var ya çok güzel olacak. Senin takım arkadaşın başka değil miydi? Ha, başka, aslanın değil bu. Gabi Paraşiri diye biri bu. Çok güzel oldu, kaç kaç kaç, o seni döver. Çok pis döver o seni. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Köşeye bir yere gitsem ben canlanırdım. Hasar ver. Onun görevi üç savaş kazan.
Arkadaşlar kazanamadığım için moralim çok bozuk. Moralimi düzeltmek için abone olup like atmayı sak- sakın ama sakın unutmayın. O bir öbür zaferi ay kaybetmeyi de alamadığım için kayda çok özür dilerim. Kaç dakika? dokuz dakika olmuş. Hadi kazanırız bu maçı ya. Allah Allah. Allah. Bak burada iyi oynamazsam biterim. İyi oynamazsam çok pis biterim. Acayip pis biterim.
Bak eksi dört.
Burn
Burn, continue and, and continue. Burn and continue. Ee, arkadaşlar konuşmayı unutmuşum. Videoda olduğumu unutmuşum hatta. Biraz çıkıyorum arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.